Yerin seni çektiği kadar ağırsın. Kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Yüzlerinin uzak gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin. Nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun karşın gözün. Karşındakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kar sanmayanına. Yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa. Sevdiğin kadar ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun, üzülme belki ağladığın kadar da güleceksin, sakın bitti sanma her şeyi, sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır duanın sana verdiği değer Bak karşındakile değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar insansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma yağmurun yağdığı kadar ıslatsın. Güneşin seni hissettiği kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın. Ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat. İşte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutulacaksın. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ütebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bunu da bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevileceksin.